Evet efendim, merhabalar. Nisan'ın son günlerinden, yağmurlu bir günden. kırk iki ikindi yağmurlarımız biraz geç olsa da başladı. Nasip olursa bir hafta on gün boyunca ee, yağmurumuz var. Stil geç geldi. Daha doğrusu fide. Şöyle göstereyim domatesimizi. Bugün sabahtan itibaren akşam altıya kadar ektik. Hemen hemen bir otuz beş dakika falan yer ektik. kırk beş koli falan kaldı. Ondan nasip olursa şu tarafta ekeceğiz. Ee, vallahi yağmurun altında bir taraftan da rüzgar var, esiyor. Şöyle de göstereyim, ıslandık. Ama çekeyim mecbur, yıl sonu videoları toplayıp domatesten ne yaptığımız ne ettiğimizi gün gün söylemek için çekiyorum. Çok şükür kazasız belasız hemen hemen yüz doksan koli ektik. Ee, yirmi iki işçiyle. Bir kolide üç yüz seksen dört tane fide var. Hemen hemen otuz beş dakika yer ektik. Çok şükür e, fidelere zayiat vermeden, işçilerimize bir şey olmadan ektik. Şu an e, nasıl desem, yani gerçekten bazen bıkkınlık veriyor. Yani ne için uğraşıyorum? Nasıl yapacağım? Yani daha doğrusu niye yapıyorum dercesine oluyor. Al bakın mesela şura boru geliyor. Bu boruları biz bak gömüldü. Buradan su kaçırdı. Niye? Sıfır boru alıyorum. Contaları dandik. Defolu. E, su kaçırıyor. Yeniden buraları yeniden kazıyorum. Yeniden takıyorum. Yani yazık günah. Uğraşmaya gerek yok. Yani şu malı kaliteli yapın ya. Bırakın artık şu ucuzu. Akşama kadar ya ne çekiyoruz? İşçiyi oradan alıyorum, öbür tarafa geçiyorum. Niye? Burada su kaçağı var diye. Akşama kadar oradan onu yapıyorum. Bir yerden conta bulup getiriyorum. Takıyoruz. Yazık günah ya. Biraz sistemli girdim ama gerçekten bugün bayağı stres oldum. Gündüz de açamadım. Niye derseniz ya işçilerden çekindim biraz. Ya çekinme değil de şimdi bir de zaten işçiyi biraz zor buluyorsun. T R'den getiriyorum. yirmi beş kilometre. Ya işte beni niye çektin, çekmedin muhabbetine girmesinler diye. Ya daha doğrusu biraz da uzaktan çekecektim ama zaten vaktim de olmadı. İşçiyle uğraş. Ya devamlı işçinin arkasında doluyorsun. Yemin ediyorum sabah yediden akşama kadar işçinin arkasındaydım ya. Abla şu stili şöyle ek. Anne şu stili şöyle ek. Abla, anne, anne, abla. Yani ağzımda ses de kalmadı. Yani işçiye de laf anlatmak bir mesele. Ya onlar da mesela ekmek parası için geliyor ama gerçekten bizi burnumuzdan getiriyor.
Yani genç kız da geliyor, kadın da geliyor, annemden daha yaşlı insan da geliyor. E mecbur git diyemezsin, çalışma diyemezsin. Al mesela şu stili böyle bırakmış, kurumuş. Tutmaz ama. El mecbur. Çalıştırıyorsun. Arkasından geçiyorsun. Dolanıyorsun. Bak şuraya sık ekmişler. yirmi beş santim ekilecekti. Burası sık. <coughs> Ha şuradan göstereyim. Bak bunun altında boru var. Boruyu görebiliyorsanız. Bu boruların contaları var. Siyah. Kaçırıyorsun. Neyse. Yani akşama kadar işçinin arkasında. Bu toplamada da aynı. Tecrübeliyiz. Geçen sene de toplamada da bizi inim inim inlettiler. Ya diyorum, arıyorum. Şimdi bunların bir çavuşu oluyor. Mesela bugünden örnek vereyim. Diyorum ki benim seksen sekiz bin tane fidem var. Bir işçi ortalama dört bin fide eker. Hadi normal o, yani toprağı çok da yumuşak olacak. Ben buraya üç kere alabora çektim. Bak şurası yumuşacık. Ayağın batar gider. Bak şurası sert. Yumuşacık olacak. Çünkü işçinin eli ağrımayacak. Ekeceksin gideceksin. Yani makineyle ekim yapmıyoruz biz. Elle yaptırıyoruz. Ha mesela şu fide hava alır. Şuraya atlamış. Ne diyeceğim? Velhasıl çok yumuşak bir toprak hazırladım. on numara bir fil şey damlama çektim. Uğraştım, emek verdim. E işçi geliyor. Bak buraya sık atıyor. Yavaş çalışıyor. Konu, konuşuyor. Biz öyle sıkmıyoruz da. Lay lay lo. Anlamıyorum yani. Gerçekten yani ger bazen diyorum ya niye ekiyorsun? Niye uğraşıyorsun? Niye insanlarla uğraşıyorsun? Gerek yok. Ekme. O dereceye getiriyorlar. Velhasıl konumuza dönecek olursak abi fidelerimiz Loranta cinsi. Ee, salçalık kasalık diye geçer. Domates fidesi. Ee, nasip olursa üç ay sonra hasatını yapacağız. Elle diktik. Alta taban gübresi attım. kırk kiloya yakın. Sadece buraya. Çapa yaparak şunun içine attım.
Kıştan beri buna uğraşıyorum bu tarlaya. Hayvan gübresi getiriyorum görebilirseniz. Alabora, sürüm, patlatma. Yani toprağı işleyebildiğim kadar işledim. Pamuk gibi tarla yaptım. E gel gör ki işçiye diyorsun yani çavuşa diyorsun ki çavuşum benim seksen sekiz bin tane fidem var. Geçen sene ben ektirdim. Yazılı kayıtları da var WhatsApp'ta. Başka bir çavuş geldi. yirmi dört işçiyle öğlene kadar altmış altı bin fideyi ekti öğleye kadar. Sen bana akşama kadar temiz işçilik yap. seksen sekiz bin tane fide var. altmış altı bini hatta altmış bininiz öğleye kadar ek. Öğleden sonra da yirmi bin fideyi ek git. Ben bunu söylemişim. Ha çavuşa da kabahat bulamıyorum. Niye? Çavuş ayarlıyor akşamdan, sabaha işte hastayım, ustayım, gelemiyorum. Yani akşamdan tamam demiş ama sabaha gelmiyor. Çavuşa da bir şey diyemiyorum. Rica minnet beşte çıkmaları lazımdı normalde. altıya kadar çalıştılar. Fark verelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. Niye? Bu sabahtan beri su akıyordu. Ekilirken de biz devamlı suyu açarız. Niye? İyi tutsun diye. Gönenini alsın yani can suyunu alsın diye. Fazla su verdiğimiz için şimdi biz buraya havanın durumuna göre iki ya da üç gün su veremeyiz. Yarım kaldığı zaman ertesi gün yeniden su vereceğim. E bu sefer bu fide de sulanacak akşama kadar. E ne olacak? Bu fazla su olduğu için hastalanacak. Çünkü taze bir fide şu an büyüyene kadar domates, kendi tecrübemden söylüyorum, fazla su istemez. Susuz da bırakmayacaksın, fazla su da vermeyeceksin. Neden? Toprak yapısına da bağlı ama yani fazla su istemiyor. Eğer fazla su verdiğin zaman hastalanıyor. Kesin sararır. Bütün hastalıkları üstüne çeker. Ta ki olgunlaşıp meyveye oturduğu zaman, yani koçanlar böyle olmaya başladığı zaman, o zaman da suyu esirgemeyeceksin. Niye? İçindeki meyveyi dolduracak. O zaman da susuz bırakırsan direkt hastalanır. Mantar, külleme dediğimiz sararır, kurur, gider. Çünkü tüm gücünü domatesin içini doldurmaya verir. Su çekmek ister. Susuz kaldığı zaman da kendi gövdesinden verir. Gitti. <clears throat> Velhasıl çok şükür kazasız belasız ektik. Nasip olursa bundan sonra besleme, program, devamlı ee, sinek, tuta, bu tür hastalıklara karşı önlemini alacağız. Çünkü domates böyle bir bitki.
Narin bir bitki. İyi baktığın zaman seni mutlu eder. Tabii fiyatları iyiyse. Sırf var ya, ıslandım. Video mecbur çekeceğim diye. Şimdi soğukta geziyorum. Fazla da video atamıyorum. İş yoğunluğu. Yani çekeyim diyorum. Devamlı da traktörde gezdiriyorum drone'u ama pardon, GoPro'yu. Olmuyor. Denk getiremiyorum. Çünkü bir yerden bir yere koşturmaca. Yani eve geç geliyorum. Arıyorlar, soruyorlar ne zaman gelecek? Zaten bugün erken geldim. Niye? <laughs> Benim gelmem dokuz onu buluyor da eve. Dün mesela arıyor. Evden işte ne yaptın diyor. Geleceğim mi? E geleceğim. E <laughs> bugün erken biter işim. Vallahi bitmedi. Yani dün yine eve dokuzda vardım. Niye? Yani şurada filtre var. Birazdan onu da gösteririm size. Borusu olmadı. Git yeniden boru değiştir. Boruyu yaptım geldim bu sefer. Buraya uymadı. Yani gerçekten çok emek istiyor. Yani sırf kendimizi abartmak için söylemiyorum ama harbiden yani işi bir de ben kolaylaştırabildiğim kadar kolaylaştırdım. Niye? Mesela şöyle bakarsanız hep uyduyla yaptım. Dümdüz olsun. Traktörle işlemeye çalıştım. Elle değil. Mesela bunu bizim buradakilerin yüzde doksanı bu damlamalı elle çekiyorlar. Yani işte altı işçi iki günde falan çekiyor kırk tagarı. Ben bunların hepsini traktörle çektim. <clears throat> Ee, şeylerin domatesten geleceği yerleri hepsini ee, çapaladım. Damlamaların altlarını. yirmi santim kadar şöyle. Çapalayıp gittim. Altlarına hem gübre attım hem yumuşattım. Hepsini traktörle yaptığım halde gerçekten çok yorucu. Hele insanla uğraşmak daha da yorucu. Yani işçi çalıştırmak beni benden alıyor. Yani doğru bedenimden kan çekiyor. Çünkü hiçbir şey diyemiyorsun. Sesini yükseltemiyorsun. Karşındaki bir insan. Kızamıyorsun. Çalışan ve bir de devamlı çalışan biriniz değil. Yani senede bir kere ektiriyorsun domatesi. Gelip işi gösterip öğretene kadar. Çünkü bir de her sene gelmeyen insanlar var. Her sene katılan insanlar var. Çalışanlar. Öğretiyorsun. Öğleye kadar zaten öğretmekle geçiyor. Çünkü bir de yeni mesela bizim buranın sezonu yeni açıldı. Daha yeni yeni işe çıkıyor işçiler. Domatestir. Bir hafta on gündür. E benden önce gittiyse amen. Ama bana ilk gelenler de oldu mesela bugün. Otur tek tek.
Otur tek tek domatesin nasıl dikildiğini göster. Ha mesela şurası da mesela deneme biber. Kapya. Salçalık biber. Güzel çekiyormuş. Hı, şurası da mesela bu şey buğdayımız. Makarnalık. Daha buraya ilaç atamadık. Yani yaprak gübresi atamadık. Daha yeni yeni kendine geliyor. Geç ektik. Biraz sıkıntılı, seyrek. Yani diyeceğim o, iş çalıştırmak gerçekten zor. İnsanı bunaltıyor. Makineleştirmeye uzatıyor. Ama bizim buraya da pek makine olmuyor. Niye? Ee, <sighs> makine genelde ince uzun. Ekmek zorundasın makineyle. Arada boşluk bırakmadan. E mecbur biz boşluk bırakıyoruz. Niye? Tır, tır kamyon geldiği zaman işçi topluyor bizimkine. Kasaya gidiyor. Yani sizin pazardan aldığınız salçalık domates. Şurada üç ay sonra çıkar nasip olursa. Bursa domateslerle şöyle salçalık. Etli olur, susuz. O domatesleri işte kasaya girdiği, giren kasalar, yani aldığınız kasalardaki domatesleri biz yetiştiriyoruz. İşte her bölge yetiştirebiliyor artık. Bursa'dan tut Çanakkale, işte İzmir, Aydın, Konya, oradan Doğu. Geçen sene falan Doğu da çok ekti, Diyarbakır falan. Yani diyeceğim, biz buraya e, makineye soktuğumuz zaman komple sıyırır. Kasaya döker, kasada fabrika götürür, salça olur. E, biz küçük kasalar yaptığımız için onun daha makinesini çıkaramadılar. İnşallah çıkarırlar. E, ondan dolayı biz kasalık verdiğimiz için, kalan da sıyırma dediğimiz salçalık e, verdiğimiz için mecburen böyle ortalara yol bırakmak zorundayız. Kamyon geçsin diye. Çünkü işçi kovalara topluyor. Kovalardan da kasalara dökülüyor. Nasip olursa onları da göstereceğim. O günler geldiği zaman, şurada üç ay sonra falan.
Ondan dolayı işçiye mecburuz. Ha bu sene biraz işçi bolluğumuz var. Neden derseniz meyvelerin hepsi Allah'ım esirgesin don aldı. Bu sene meyveyi biraz pahalı yiyeceğiz ya da zor bulacağız. Çünkü bizim bölgemizde, Ereğli bölgesinde kirazlar, elmalar, armut hiçbir şey kalmadı. Hepsi çiçek açmıştı. Geçenki don zayiatı on iki Nisan'daki. Ondan dolayı şu an mesela bu devirlerde bile, şu zamanlarda bile yani biraz işçiyi bulabiliyorsun. Tam ekim zamanı işçi yeni başlamış ama şurada e, toplama zamanı ya da çapa zamanı işçi elmaya kayıyordu, kiraza kayıyordu. Ondan dolayı bu sene biraz işçimiz var. Çok şükür. Ee, ama işte kali, yani kaliteli, nitelikli olsun işçi diye Türk işçilerle çalışıyoruz. Evlerinden buraya yirmi beş kilometre öteden getiriyoruz. Burada Urfalı işçiler var. Şu karşı tarafta görebiliyorsanız. Ee, çadırda kalan, çadırdan da alabiliyoruz. Ee, Suriyeli mülteci çadırlarda kalan işçiler de var, tarım işçileri. Onlardan da alabiliyoruz. Bu bölgede de bizim yoğun bir iş gücümüz olduğu için, yani daha doğrusu ekip dikim alanı yüksek olduğu için işçimiz var. Ha, o yönden dolayı, dondan dolayı biraz daha ha, buralar mesela ekilmedi. Şurada kırk beş tane sıra var. kırk beş koli domates gidecek. İşçi yanında sıkıntımız yok ama kalifiyeli, nitelikli işçi, Türk olsun, laftan anlar, sözden anlar, nasıl anlayacağını, çünkü Suriyeliyle de çalıştım, Urfalılarla da çalıştım. Yani diyorsun, arkanı dönüyorsun, kendi bildiğin yeniden okumaya başlıyor. Bize dedi ekim, çünkü bu stil hata götürmüyor. E, düzgün ekmezlerse kuruma yapıyor. Çok şükür geçen sene mesela otuz beş dakika yer ektim. Bir tane bile kuruma olmadı. Hepsi tuttu. İnşallah bu sene de öyle olur. Ondan dolayı nitelikli işçi getiriyorsun. O da olmuyor. Ee, onlar da yani çünkü söylüyorsun. Yani tamam düzelttiler, güzel ektiler ama yavaş. Yani e, nasıl diyeyim yani normal bir tempoda çalışmıyorlar böyle. Az bir çalışıyorlar, duraksıyorlar. Az bir çalışıyorlar, duraksıyorlar. Yani sen hızlı hızlı çalış demiyorum. Temiz olsun, düzenli olsun. Kendini de yorma, beni de yorma. Ama böyle az bir tempoyu tutturuyorlar. Ondan sonra biri oradan bir laf atıyor. Hemen pişt, kafalar oraya dönüyor. Ne oluyor? Az bir ses geliyor. Ne oluyor? Çavuş bir kızı veriyor. Ne oluyor? Hepsi bir dikeli veriyor. Kızıyor yani. Şu işimizi bitirelim, gidelim. Yavaş yavaş ekelim. Kendimizi yormayalım. Temiz temiz olsun. Yok.
Yani gerçekten size <laughs> tavsiyem işçi çalıştırmayın. Yani onların da ekmek parası ama bana göre değil. Ne kadar işçisiz tarım yapabiliyorsak, yani niyetim de var. İnşallah yapabilirsem serada yapacağım. Nasip olursa. Yani şu kırk dagardan aldığım domatesi tahminim benim beş ya da yedi dagar bir seram olsa şu anda bundan alacağım domatesi kat ve kat üstünde alırım. Daha kaliteli domates, daha güzel, daha tatlı, daha leziz, daha temiz alırım. Ama gel gör ki şu anki imkanlar buna el veriyor. Durumlar böyle. Yağmur dindi. Bir de size filtreyi göstereyim. Kısaca anlatayım. Oradan kapatayım. <clears throat> Şimdi bu seneki filtreden çok memnun kaldım yani sisteminden kendim tasarladım bunu. Bir de yani bunun eğitimini falan vermeleri gerekiyor. Gerçekten çok tehlikeli. Ee, şu boru falan patlıyor şuradan. Atıyor şu mandalla tutmayınca. Ee, gerçekten adamı öldürebilir. Dün patlattık. İçinde su kalmış. Biz buradaki boruyu mandal çıkmış takacağız diye buradaki boru attı. Yani suyu kapattığımız halde. Şimdi filtre sistemi şöyle. Şuradan su geliyor. Suyu buradan direkt olarak ilerideki buğdaylarımıza alttan gönderdiğimiz zaman filtresiz. Çünkü filtre suyun hızını keser, düşürür. E, filtresiz bir şekilde gönderiyoruz. Çünkü yağmurlama olduğu için, şöyle gösterebilirsem, yağmurlama olduğu için kum gelse de önemli değil. Gözler büyük olduğu için geçirir. Ama damlamada öyle değil. Damlamada kesinlikle kum filtresi gerekiyor. O da şu. Genelde bazılarında tekli olur. Bunda dört tane. Netafim'in memnunum. S T F'nin yani. Netafim nereden çıktıysa. Ee, dört tane normalde bunu tekli yaparlar kumluğunu. Bunu dörde bölmüşler. üç senedir falan kullanıyorum. Hiç de kum aldırmıyor. Şurası kum tahliye yerleri. Hatta şöyle açalım aksın.
Bak. Böyle kumu görebiliyorsunuz. İçinde kum var. Bura kumluğun tahliyesi. Ee, şurası gübre tankımız. Buradan gübre veriyoruz. Buralarda normal filtreler. Yosundur, pisliktir. Bunların içinden süzülerek gidiyor. Gayet iyi. Saatlik yüz on ton e, su süzüyor. Yani yüz elli ton falan kapasitesi var. Benim suyum yüz on ton falan. Saatte yüz on ton süzüyor. Sağlam, güzel, temiz. E, filtre, damlama, kesinlikle damlama kullanıyorsanız filtreyi tavsiye ederim. Durgun sudan çekiyorsanız yosun filtresi alın ayrıyeten. Bunun bir de yosunlu su var. Bu da yosunu tutuyor da yani o kadar yosun üzerine değil. Çünkü bizimki durgun su değil. Ee, kum için, normal pislik için bu. Yoksa bütün filtrelerinizi tıkarsınız. Gözleri çok küçük olduğu için bir nokta altı mı öyle bir şey. Ee, yeniden damlama çekmek zorunda kalırsınız. Buradaki sistemde orayı anlatıyordum. Şu vanayı açtığımız zaman direkt olarak oradaki yağmurlamalarımızı basıyor. Suyu gönderiyorum. İlk bir on beş dakika falan, çünkü ilk su geldiği zaman kumlu geliyor. Sonra düzeliyor. Ee, on beş dakika falan yoncaya akıtıyorum. Kumu gidiyor. Ondan sonra e, burayı açıyorum. Filtreye gönderiyorum. Burayı kapatıyorum. Komple basınç. Buraya biniyor. Bu taraftan da aynı şekilde vanayı açıyorum. Böylelikle komple filtreden geçmiş oluyor su. Hem kumunu temizliyor hem de filtreyi o kadar yormuyor. İlk başta gelen kum tıkamıyor. Böyle bir sistem yaptım. Bayağı da emek harcadık. Yani şu, şu, şu boruya, çünkü iki tarafı da bunun biz erkek diyoruz, mandallı. Şu boruya bir günümü harcadım. Aksilikler peşimi bırakmadı. Bizim sistemimiz böyle. Sizinkileri bilemem. Ee, sulama sistemimiz. Bugünlük de böyle olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, Instagram'dan, Facebook'tan Onur Sulak yazarsanız çıkar. Oralardan da günlük e, hikaye atıyorum. Durum paylaşıyorum. Daha hızlı haberdar olabilmek için. Çünkü genelde haftalık atıyorum videoları. Oralarda beğenip takip edebilirsiniz. Onur Sulak. Hatta tarım e, YouTube kanalının ismi de büyük ihtimal Sulak Tarım diye, ben Sulak Tarım diye gerçekten evet doğru. İngilizceye gerek yok. <laughs> Sulak Tarım diyeceğim. Çünkü soyadım gerçekten Sulak. Ee, YouTube kanalının ismi de Onur Sulak. Onun yerine direkt olarak Sulak Tarım yazacağım. Biraz daha akılda kalıcı olsun diye. Çünkü çoğu kişi abi kanalım varmış, Ee, biz de izleyelim falan durumlardan paylaştığım için YouTube'da biraz bulması zor oluyormuş. Belki de biraz daha akılda kalıcı olur. Sulak Tarım, Onur Sulak diye değiştirmeyi düşünüyorum. Ama şu an Instagram ve Facebook hesaplarım Onur Sulak adına. YouTube'da aynı şekilde Onur Sulak adına. Takip edebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Videoları da beğenmeyi unutmayın. Gerçekten şu ara izlenmelerimiz beğenimli olmadığı için ön, ön plana çıkarılmıyor. Gayet iyi. Bir ayda falan video atıyorum zaten. Memnunum. Ama daha da çok kişiye ulaşmamı istiyorsanız beğenip abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Geceniz iyi olsun. <laughs> Gündüzünüz de daha eve gidilecek.